Katledilirse lütfen siz susmak istiyorsanız susun. Ama ben susmayacağım. Eğer ki bakın buradan çıktığım anda tekrar saldırıya uğrayacağımı biliyorum. Bunu da söylüyorum. Kameralarda kayda geçsin. Eğer başıma bir şey gelirse bunun sorumlusu Milliyetçi Hareket Partisi, Ülkü Ocaklarım içindeki saymış olduğum İzzet Ulvi'den tutun da Semih Yalçın, Ahmet Yiğit Yıldırım, Burak Kılıç, Ömer Şanlı ve isimlerini diğer avukatıma verdiğim kişiler de dahil olmak üzere hepsi hakkında soruşturma başlatılmasını istiyorum. Sebebi bunlardır ve göreceksiniz aynı saldırı tekrar yaşanacak. Ben bu saldırılara zaten maruz kalıyorum. Bunlar Bursa'da takip ettiler. Ankara'da takip ettiler. Burada kameraların önünde benim arabam çizildi, arabam. Burada kameraların önünde yine saldırıya uğradım. Ne istiyorsunuz? Selma Ateş sussun, sesini çıkarmasın. Kimse kusura bakmasın. Hiç kimseden korkmuyorum. Asla da korkmayacağım. Sinan Ateş'in hesabını sorana kadar devam edeceğim. Benim ablamı yerlerde sürükledi. Bakın yerlerde sürükledi benim ablamı. Sen değil kim olursa olsun ne benim anneme, ne benim ablama, ne benim aileme hiç kimsenin hiçbir şekilde hiçbir şey yapmaya hakkı yok. Canı giden biziz. Bunun da hesabını yargı önünde hepinize soracağım. Bunu da böyle bilin.
Efendim, saldırgan Mertcan Kılıç'ı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. İsmini de yeni duydum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Ama diyorum ya, helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız kısmı burada. Ben de helalleşmeyeceğim. Hepsiyle hesaplaşacağım. Hepsiyle. Hiçbir şey söylemedi. Yani ne dedin sen dedi sadece, öyle saldırdı bir anda. Biz anlamadık çünkü insanlar sürekli yanımıza yaklaşıp işte başınız sağ olsun, yanınızdayız gibi cümleler kurduğu için ve yanımızda bir yani genel başkan var. Konuştuğumuz bir şey de yok. Davaya yönelik konuşuyoruz. Sessiz kalıyoruz. Bakın bütün gün o kadar çok şeye maruz kaldık ki sustuk. Sustuk yani. Yaşadığımız her şeye karşı sustuk. Ne yapalım? Hiç sesimizi çıkarmayalım. Sinan Ateş öldürüldüğü yerde kalsın. Bizler de sessiz kalalım. Ben bunu söyledim bakın. Bugün Sinan Ateş, yarın gazeteciler, öbür gün işte şehit polisimiz gibi 26 suçtan tutuklanıp salınan adamlar, belki bu da sabıkalının birisi, 3-5 kuruş eline sıkıştırıldı bize saldırsın diye. Aynı şeyleri yaşayacağız. Sizlerin hepiniz zan altındasınız. Bugün sizlere de söylendi sözler, biliyorsunuz. Hepimiz burada birer yani ölüyüz.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın.